Arkadaşlar ÖSYM'nin hemen hemen her sene sorduğu kazanımlardan birisi de bu bakın. Çok dikkat edin, tamam mı? Yani her sınavda fix var diyebiliriz. Farklı farklı şekillerde soruyor. Şimdi bana k fonksiyonunun x eşittir a noktasındaki normalinin eğimi kaçtır demiş. Ben önce teğeti bulayım, hele de normali bulurum. Şimdi arkadaşlar her iki tarafın türevini alacağım. Bakın önce kök x'in türevinden ne gelir? bir bölü iki kök x gelir. Çarpı kx artı. Bakın bu sefer kök x'i aynen yazın. E, kx'in türevini alın. İçinin türevinden bir geliyor. O zaman ne oldu? K türev x eşittir. İçinin türevinden bir geliyor. Buradan ne oldu? F türev x olmuş oldu. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar bana ne diyordu? X eşittir a noktasındaki normalin eğimi diyordu. Tamam. Ben x'e gelip a versem. Hatta a'yı bulalım arkadaşlar. Bakın a'yı nasıl buluruz? Şöyle bulabiliriz. Ee, çünkü o bize lazım olacak. Şu D doğrusunun. Bakın şu D doğrusunun arkadaşlar. Eğimi nedir? Bak şimdi dikkat edin. Eğim nedir? X ekseninden doğruya pozitif yönde yaptığın açının tanjantı. Tanjant yüz otuz beş demeyin sakın. Bak eğri sağa yatık. Bu doğrunun eğimi bir. Bu doğrunun eğimi bir arkadaşlar. Geçtiği noktalardan birini biliyor muyum? Evet. sıfıra dört noktasından geçiyor. O zaman bu doğrunun denklemi nedir biliyor musunuz? Y eşittir x artı. Mesela c diyelim. sıfıra dört noktasından geçiyor. X'e sıfır verince y dört gelecek. O zaman c ne oldu arkadaşlar? dört olmuş oldu. Tamam. Bunu da buldum. Peki şu nokta doğrunun üzerinde değil mi? O noktanın neyini biliyorsun? Ordinatını on üç. Şurada y'ye gel on üç ver. O zaman x ne olacak mecburen? dokuz. Demek ki bu nokta neymiş? dokuza on üç noktasıymış. O zaman burada a'ya gerek yok. A yerine biz artık ne yazalım arkadaşlar? Şöyle yakışıklı bir dokuz yazalım. Tamam. Bu da o zaman x eşittir dokuz noktasındaki normal eğim oldu. Şimdi dokuzu nasıl koyduğuma dikkat edin. dokuzu buraya yazdığım zaman üç diye çıkar. bir bölü altı çarpı kx artı, dikkat edin. Ee, dokuz, üç, üç çarpı k türev x eşittir f türev dokuz oldu. Bakın x'e x'e dokuz koydum. Tamam. Şunlara dokuz yapalım arkadaşlar. Şunlara dokuz yapalım. Tamam. Şimdi f türev dokuz. Arkadaşlar f türev dokuz nedir? Bu f fonksiyonuna x eşittir dokuz apsis noktadan bir teğet çizilmiş mi? Çizilmiş. Bu teğetin eğimi ne? bir. O zaman ne yapacaksınız? F türev dokuz yerine bir yazabilirsiniz. Tamam. E, hocam yazdım da. Tamam, bunu yazın. K dokuzu nasıl bulacağız? Arkadaşlar K dokuzu da gelip burada bulacağız. Bakın K dokuz şöyle olacak. X'e dokuz verin. üç çıkıyor. K dokuz. X'e bakın dokuz verdim. O da eşittir F dokuz. F dokuz ne? on üç. Bakın şu noktanın üzerinde ya. F dokuz ne? on üç. O zaman K dokuz ne oldu? K dokuz on üç bölü üç olmuş oldu. Tamam, K dokuzu buldum. O zaman bir bölü altı çarpı on üç bölü üç artı. Şimdi K türev dokuz kaldı. E, o da bu tarafta kalsın. üç çarpı K türev dokuz eşittir. E, şurada ne arkadaşlar? bir. Şimdi şurayı bir hesaplayalım güzelce. on üç bölü on sekiz. E, öbür tarafa atarsanız bir eksi on üç bölü on sekizden bakın bir eksi on üç bölü on sekizden ne gelir? beş bölü on sekiz gelir. Yani üç çarpı K türev dokuz arkadaşlar e, beş bölü on sekiz gelmiş oldu. E, her tarafı üçe bölün. O zaman K türev dokuz ne geldi arkadaşlar? beş bölü elli dört gelmiş olacaktır. Ama bana bu lazım değil. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? dokuz noktasında yani x eşittir dokuz apsisi noktada e, k fonksiyonunda çizilen teğetin eğimi. Bana normal eğimi lazım. Teğetle normal eğimleri çarpımı neydi? Eksi bir miydi? O zaman bunu neyle çarparsam eksi bir yapar? Benim kısa yolum şu. Artı ise işareti eksi yap. Payda ile payı yer değiştir. O zaman ne geliyor? elli dört bölü beş gelmiş oluyor arkadaşlar. Bakalım böyle bir seçenek var mı? Ceyhan'da böyle bir seçenek var. Bakın tam sınav ayarında bir soru arkadaşlar. Önemli olan sınavda bunları hızlı bir şekilde yapmak. Ee, yani bunda zorlanan arkadaşım varsa lütfen silsin. Bir daha yapsın. Gördüğünüz gibi ben bunu e, özellikle hani bir öğrenci mantığında çözmeye çalıştım. Çünkü sınavda hani siz de oralarda böyle işlemleri yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Ne